E, bizimle kal. Yani bizim yanımızda ol, bizimle kal e, denmek istendi tabii ki de bunda.
Bir slogan buldu, seçime damga vurdu. Arada kalma, yanımda kal dedi, kararsız seçmenlere seslendi.
Geçtiğimiz seçimlerde de, genel seçimlerde de zaten e, arada kalmışlık durumu vardı. Arada kalmışlık durumundan e, kastettiğim şey e, X partisi ve Y partisi olarak e, adlandırmak istiyorum. Ne oraya ne bu tarafa, ne o partiye ne bu, bu partiye ve biz tam ortada tarafsız, e, Atatürkçü, milliyetçi ve cumhuriyetçi e, bir e, parti olduğumuz için e, dolayısıyla buradan yola çıktım.
Adalet Partisi Bayraklı adayı Buse Nur Taşkıran aldığı geri dönüşleri anlattı.
Çok fazla e, absürt tepkiler verenler oldu. E, yanımızda olan insanlar oldu. Dolayısıyla tabii ki de yanımızda olmaları gerekiyor. Çünkü kadına karşı e, bir aşağıya çekme, e, karalama kampanyaları çok fazla düzenleyen X, Y, Z partilerinden e, çoğunlukla ve vatandaşlarımız çoğu da bot zaten. Arayan oluyor, tebrik eden oluyor. Başka e, şehirlerden tüm Türkiye'ye yayılmış durumda şu an.
Arada kalma, yanımda kal. Yo, e, dikkat çekici bir slogan ama şöyle söyleyeyim, e, çünkü halk arada kaldı. Böyle bir kelime kullanarak mesaj da vermiş oldu.
Arada kalma, yanında kal demek. Yani tabii bir dikkat çekin demek istiyor.
Hiç görmedim. İlk defa sizden e, duyuyorum. Valla ben hep kararlıyım. Ben hep C H P'yim.
Arada kalma, yanımda kal demek, yani oyunuzu bana atın kullanayım diye. Güzel bir şey. Yönetimde, iş yerinde, şeylerde bayan vicdanına ihtiyacı var.
O afişler kaldırıldı. Peki neden?
Hiçbir aday tek bir pozla, tek bir sloganla zaten seçim sürecini yürütmüyor. Dolayısıyla biz de aynı şekilde yapacağız. Şu an bunlar kaldırıldı ve yenisi gelecek. Yani afişler, raketler olsun.
Yeni sloganınız peki aynı şekilde dikkat çekeceğini düşünüyor musunuz?
Kesinlikle düşünüyoruz. Her kesime hitap edeceğini düşünüyoruz. Diğer sloganımız da hemen hemen aynı tarzda olacak.